Vay be. Baksana, dondurma aldık. Hangi yiyecek hızına ulaşacağınızı öğrenmek için kartları açın. Bende orta var, mükemmel. Bende ise hızlı. Of ya, yavaş oldum. Hadi ben başlamaya hazırım. Oh Julie, hadi ama sana güveniyorum. Ah, neyse. Özür dilerim ama bu kadar bekleyemem. Tadına bakmak istiyorum. Kaşığım var. Ay, sıkıştı sanki. Çok zor. Hadi, hadi. Ah, başardım. Vay be, çok havalı görünüyor. Tadı ise inanılmaz. Vay canına, çok şanslısın. Aynen öyle ama biraz soğuk oluyor. Aa, çok havalı. İyi ki hızlı yiyebilirim ve donmadan yiyebileceğim. Hayır Nicole. Burada bir brülöre ihtiyacımız var. Ya Nicole'u nasıl kurtarabilirim? Ah, biliyorum. Onu saç kurutma makinesiyle ısıtacağım ve çabucak aklı başına gelecek. Aa, teşekkürler Britney. Zamanında geldin. Aa, hayır. Jolie, bu fazla oldu. Ben bunu alacağım. Tamam, ben başlayabilir miyim? Oley! Tüm dondurma türlerinden en çok bunu seviyorum. Külahta dondurma. Bu yüzden kendime onu yapacağım. O çok havalı olacak. Herkes delirecek resmen. Vay canına, ben de öyle istiyorum. Hayır bakma, bu benim dondurmam. Sanırım birazcık kaldı ve dondurmam hazır. İnanılmaz görünüyor. Ve şimdi ise tadına bakalım. Nefis. Evet, o çok şanslı ya. Aa, hayır, sanırım düşüyor. Of ya, hayır. Üzülme, oluyor böyle bazen. Aa, hayır, dondurmam eridi. Ama neyse, ne yapacağımı biliyorum. What? Ne düşünüyor? Aa, sanırım anladım. Hayır, lütfen yapma, dur. Ham.
Bunu görüyor musun? Sen iyi misin? Tabii ki bu bir milkshake. Vay canına, Nutella. Bu kartı alacağım. Ve yavaş hızım var. Ben de ise hızlı. Çok şanslıyım. Ortalama ve fena değil. Ama ben daha çok şanslıyım. Britney. Ah neyse. Zaten tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Bu her zaman burada mıydı? Ama neyse, bence onu kıracak ve lezzetlerime ulaşacak kadar güçlüyümdür. Ne kadar lezzetli. Herkese çabuk denemesi tavsiye ederim. Bense bunu iki parmağımla yapacağım. Ne kadar havalı. Nutella ne kadar fazlaysa o kadar lezzetli olur. Ve şimdi ise onu elimle yiyeceğim. Kol gerçekten iştah açıyor ama tamamen kirli. Ay neyse, yine de çok lezzetli. Ay, ne kadar da kirlisin. Bense kapı açıyorum. Biraz neredeyse başardım. Nasıl? Nutella bitti mi? Of ya. Ama kolları da hala Nutella kalmış. Ay. Bitirdim herkesten önce. Sen ne bekliyorsun Julie? Gerçekten de o kadar zamandır bu çikolatayı yemedim ki nasıl yapıldığını unutmuşum bile. Bence kirlenmemek için doğrudan buradan içmeye çalışacağım. Böylece kirlenmeyeceğim. Ne kadar lezzetli. Benimle paylaşır mısın? Of ya, öyle biliyordum zaten. Demek ben biraz Nutella çalmak için bu aleti kullanabilirim. Şimdi bunun tadını çıkarabilirim. Hey, sorun ne böyle? Aa, işte Nutella'm gitti. Nereye gittiğini anladım. Ama neyse, bu hırsızın dersini vereceğim. Tadını çıkar ve birazcık acı tabasco da ye. Ham ham ham. Ne kadar lezzetli. Hayır, neden o kadar sıcak oluyor? Çok acı. Yanıyorum. Yardım edin. Aa, zavallı şey. Ne oldu sana ya? Aa, nasıl yardım etsem? Süt mü arıyorsun? Hadi hadi ver şunu çabuk. Emin misin? Tamam, al bakalım. Ah evet, rahatladım. Teşekkürler Julie, yardım ettin.
Şanslısınız kızlar ama ben henüz açamadım bile. Hadi sana yardımcı olayım. İşte hadi süreci hızlandırdım. Teşekkürler. Şimdi ise bu ambalajı çıkaralım. Ya lütfen daha hızlı ol. Aha, duramıyorum hadi. Afiyet olsun ye. Teşekkürler. Hayır daha fazla bekleyemem. Ha, bu sonsuza dek sürecek. Ne kadar iştah açıcı. Ah. Hadi yeter artık gidelim. Buna bakmak istemiyorum. Aynen öyle. Ne kadar lezzetli. Nicole hala bitirmemiş. Aynen öyle. Erken gelmiş. Sadece tadına baktı. Leziz. Ne diyorsun? Leziz. Vay canına bu bir kova Skittles. Ne kadar şanslıyız. Ah, keşke hızlı olsam. Yavaş mı? Of ya. Sonunda hızlı yemek hızım var. Bu da demek ortalama hız bende. Mutluyum. Tamam. Aa, bir fikrim var. Hangisinin daha lezzetli olduğunu anlamak için Skittles'ları renklere göre ayırabilirim. Vay be, gerçekten gökkuşağı yaptım. Şimdi ise anında kaybolacak çünkü sırayla tüple yiyeceğim. Çok havalı. Şimdi dilin tamamen kırmızı. Vay canına gerçekten de öyleymiş havalı. Bakalım mor şeker rengi mi değişecek mi? Vay canına harika çıktı. Nasıl olmuş Britney? Harika. Hepsini denemek istiyorum. Hazır. Şimdi ise dilime bakalım. Vay canına inanamıyorum. Çok güzel. Hadi bakalım. Ay kafam. Tamam bir fikrim var. Hadi kovayı buraya ver. Şimdi atacağım sen de yakala. Ay ay. Ay ıskalıyorsun ama. Çok hızlı atıyorsun yakalamıyorum. Aa, ne oldu böyle? Ay biliyorum. Şimdi kesin yakalayacak Britney. Aa! Ay, Aa, baksana. Şimdi Skittles'lar vücudunun her yerinde. Demek bir sürü şeker benimle olacak hep. Çok havalı. Ne kadar ilginçler. Lezzetli. Vay canına. Britney baksana, Nicole henüz tadına bile bakmadı. Ne kadar da yavaş yiyor. Şimdi ise şekeri çiğnemeli. Hadi ama daha hızlı olmalısın. Of ya. Bence bir şeyler yapmalıyız yoksa onları sonsuza kadar yiyecek. Bu harika bir fikir Julie. Sana yardımcı olacağım. Siz ne yapıyorsunuz ama? Şimdi size dersinizi vereceğim. Hadi çabuk ol, çabuk. İşte böyle. Alın bakalım. Ha ha ha. Aa, hayır. Ama bonibonlar nerede? Üzgünüm Nicole ama her şeyi yedik ve bu harikaydı. Herkese merhaba. Bu bir krep meydan okuması. Bugün Enid ve Wednesday yeni bir yarışmaya katılacaklar. Öğretmeninin gösterdiği şeyi kim daha iyi çizerse ödülü o alacaktır. Kızların şanslarını deneyip sadece hayal edebilecekleri bir sürü ödül kazanma şansı var. Tek bir şart var. Arkadaşından daha iyi bir pankek yap. Haydi kızlar, hayal gücünüzü kullanın ve neler yapabileceğinizi gösterin. Sonunda öğretmen çalışmaları değerlendirecek ve kazananı seçip hediyeyi verecek. Hadi izleyelim. Herkese merhaba. Tanışın, bu Charlie ve yeni bir sahip arıyor. En iyi kim çizerse o olacak. Ne kadar tatlı. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Harika. Enid hayallere dalmış ve çizmeyi unutmuş. Bu da benim kazanmamı kolaylaştırır. Önce siyah bir taslak çizip sonra da beyaz hamurla dolduracağım onu. Hazır. İşte beyaz hamurum. Birazcık da kırmızı ekleyelim. Ne kadar tatlı bir gülümseme. Evet, ben onun sahibi olduğumda köpek sokakların korkunç bir hayali olacak. Hey Enid, uyudun mu? Aa, evet ben buradayım, çizim yapıyorum. En iyisi siyahla başlamak. Sevimli bir yüz çizeceğim. Gözleri de güzel bir gülümsemede ve pençeler çizeceğim. Umarım köpeğim öğretmeni sever. Çünkü o da benim gibi neşeli ve hayat dolu.
Yes!
Pekala.
Be careful.
Bitirin, süre doldu. Tamamdır, krepim hazır.
Ay, iyi iş çıkardın Enid. Wednesday bizi ne bekliyor? Hadi göster. Charlie'yi gördüğünüzde düşmemek için otursanız iyi olur. O dünyanın en korkunç efsanesi olacak. Aa, korkuyorum. Hayır, buna izin veremem. Yazık. Çok eğlenirdik. Üzgünüm ama Enid kazanıyor. Yaşasın, çok mutluyum. Tanıştığımıza memnun oldum Charlie. Ben Enid. Arkadaş olalım mı? Çok tatlıymış. Aynen öyle. Çok sevimli ve yumuşacık. Seni okşamak ve kulağını kaşımak çok güzel. Pekala, evet. Ateşi yakalım. Aa, neredeyse meydan okumayı unutuyordum. Kim şarkı söylemeyi ve gitar çalmayı sever? Sizin için sürprizim var. Çok havalı. Hadi ödül için savaşalım. Önce mikrofonu çizeceğim. Sonra ise gerisini. Tutkum gitar. Okul konserinde çalmak için onu kazanmak istiyorum. Gitar siyah olacak. Burayı ise sarı yapacağım. Kendime biraz daha siyah ekleyeceğim. Benim mikrofonum dikkat çekmek için parlak ve beyaz olacak. İşte bu ne kadar tatlı. Aferin bana. Gitarım hazır. Yaşasın. Vay be, harika olmuş. Teşekkürler Enid. Mikrofonun nasıl? Sadece çevirmem gerekiyor. İki tarafı da kızarsın. Her şey hazır. Maalesef bitirmeniz gerekiyor. Hazır mısın Wednesday? Nasıl olmuş işimiz? Vay be kızlar, harika iş çıkardınız. İkinizin de çok çalıştığını görüyorum. Bu yüzden bu ödülleri ikinize de veriyorum. Wednesday gitar çalacak, Enid de mikrofon alacak. Teşekkürler. Evet, ben çalacağım. Çok havalı bir fikrim var. Hadi birlikte yapalım. Harika bir fikir gerçekten. Bir grup kuracağız ve okul konserinde ortalığı kasıp kavuracağız. Hazır ol. Evet, hadi parla. Vay be, işte yeni hediyeniz. Kim daha iyi çizerse Barbie araba ve ev alacak. Barbie, hep bunu hayal etmişimdir. Ben değil. Başlayın. Barbie çizmeyeceğim. Bir büyük kitabı okuyacağım. Wednesday, tamam öyle olsun. O zaman ödül benim. İlk önce bir Barbie çizeceğim. Uzun güzel saçları ve kırmızı bir elbisesi olacak. Mükemmel görünecek. Çok tatlı bence. Parlak elbisesi de hazır.
Pekala. Merhaba şey, ne istiyorsun? Beni ikna etme. Barbie'yi seviyorsan kendin çiz. Ben meşgulüm. Bana engel olma. İlginç bir aşk iksiri tarifi buldum. Malzemeler gerekiyor. Ejderha kuyruğu tamamdır. Zaman doldu. Kim gösterecek? Ben başlayacağım. Baksanıza. Bir saniye. Nasıl olmuş Barbie? Tatlı, değil mi?
Cool.
Bu iki için süper. Nasıl ya böyle? Fena oldu. Wednesday hadi göster. Vay canına, bu Barbie çok daha iyi. Wednesday kazandı. Ne? Ama ben hiçbir şey çizmedim. Aa, bunu şey yaptı, ben yapmadım. Barbie'yi çok seviyor ve ona limonata ısmarlamak istiyor. Çok hoş. Sen gerçek bir centilmensin. Aa, çok tatlı. Harika resmen. Kızlar hazır mısınız? Yeni bir görevimiz var. En iyi çizim yapan onu alacaktır. İşte popetiniz. Ha, ben popete bayılırım. Çünkü rengarenkler ve çok güzeller. Harika bir fikrim var. Önce bir kalp çizeceğim ve onu bölümlere ayıracağım. İşte böyle. Şimdi ise rengarenk hamuru alıyoruz ve gökkuşağının 7 renginin doğru sırasına göre kalbimizi renklendiriyoruz. Bunlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Ve şimdi ise en sevdiğim şekerleri ekliyorum. Onlar tıpkı bu kabarcıklar gibi yuvarlak. Çok havalı olacak. Harika bir fikir. Oley, işte doğru büyü. Şimdi onu deneme ve bu içeceği yapma zamanı. Hamur. Hadi yüksel. Uçuyor, çok iyi. Çizdiğimi ve zafer zamanı. Kalp çiziyorum. Mükemmel. Şimdi onları ayıracağım. Ve tabii ki renkleri kullanacağım. Ve sonra ise onları böyle parlak hamurla dolduracağım. Pembe, yeşil, mavi, sarı. Gerçekten dahiyim. Turuncu. Çok parlak bir kalp olacak ve kırmızı. Öğretmen kesinlikle sevecektir. Zaman doldu, gösterin. Yaşasın. İşte burada. Çevirelim. Ay olamaz. Popetim düştü. Neyse böyle göstereceğim. Aa, bu ne? Gerçekten kötü olmuş. Neyse Wednesday. Bir dakika içinde hazır olacak.
Bir saniye. Ve işte burada. Bravo Wednesday, işin harika olmuş. Ödül senindir. Tebrikler. Teşekkürler. Çok memnun oldum. Ne var şey? Tamam, sen de oynayabilirsin. Ben de oynayabilir miyim? Daha sonra gel.